Bunca hayallerim, bunca düşlerim, tutarı kalmamıştır artık işlerin. Sahte gülücükler, sahte gülüşler, güneşle beraber batıp gittiler. Dışarıda sıcak, içimde har var. Hani, hani nerede dostlar, nerede anılar? İçimde gizlenip saklanan sırlar, güneşle beraber batıp gittiler. Bunca yıl uğraşıp çaba harcadım. Belki zor günlerde, belki zorlandım. Kim aman dediyse koştum, oradaydım. Hepsi bir hayalmiş, uçup gittiler. Vefasızlıkları ben vefa sanmışım. Herkeslere güvenip ve inanmışım. Bütün hayallerim ve umutlarım güneşle beraber batıp gittiler. Bir yaşam öyküsüdür bu yazdıklarım. Bir bir satırlarıma işte kazıdıklarım. Dostum diye anıp dost sandıklarım. Hepsi de gönlümden çıkıp gittiler. Allah sağlıklar versin yavrularıma. Kaydettim onları ben anılarıma. Kıyamazlar onlar hiç babalarına. Güneş gibi doğdular onlar üstüme. Vefasız dostlukları sildim gönülden. Onlara çok şeyler verdim ömürden. Kopardılar, kopardılar gönlümü sevdiklerimden. Gülümü bahçesinden söküp gittiler.
Meğer benim dostlar uyura yatmış. Bizim arkadaşlıklar mazide kalmış. Mazide kalan günler şimdi hayalmiş. O sahte dostluklar batıp gittiler. O gün yanımdaydı işi olanlar. Fakir babasısın ağam diyenler. Mazilerde kalan bu serüvenler anılarımla birlikte batıp gittiler. İşte geldi geçti böyle bir ömür. Takdir yaratanın Mevla'dan emir. Altın paslanır mı? Paslanan demir. Bir gönül köşkümü yıkıp gittiler. Her şey duman oldu. Her şey toz oldu. Bazı kalleşlikler bana zor geldi. Kimileri ağladılar, kimisi güldü. Güneşle beraber batıp gittiler. Benim yaşam öykümdür yazdıklarım. İşte önünüzde görünüz tüm anılarım. Sağımda, solumdaki adam sandıklarım. Bir gün görünmez olup kaçıp gittiler. Vefasız dostlukları sildim gönülden. Hak etmedikleri değeri verdim ömürden. Kopartıp yok ettiler sevdiklerimden. Niyetleriyle beraber göçüp gittiler. İşte budur maalesef böyle. Bir hatam olmuşsa ne olur söyle. Bıraktım onları gittiler rüzgara yele. Fırtınalarla birlikte esip gittiler. Dik durmayı başardım, şükürler olsun. Herkese Allah hayırlı evlatlar versin. Bir öykü son bulsun, serüven bitsin. Güzel günler dileyip geçip gittiler.
İşte bugün yazdım hayattan kesit. Bazen, bazen güler geçerim, bazense ağıt. İşte dert ortağım kalemle kağıt. Bugün anılarımı bakın yazıp gittiler. Doğru okuyamadım ben bu kitabı. Etmedim hayatımda kula biadı. Gelecekse varsın gelsin ölümün atı. Emanet ruhumu gelip alıp gitsinler. Sitemim var, sitemim var, sitemkârım bu hayata. Yüzüm ak döneyim yüce Allah'a. Bir hayat öyküsüdür, kalsın hatıra. Belki de, belki de bana da bir ders verip gittiler. Belki de bana bir ders verip gittiler, verip gittiler. Aydın Kılıçarslan. Yorum Semra Öktem Avcı.